Kırmızı ve laciverti bir arada sever misiniz bilmem ama ben bayılırım. Artık bu jeanim de büyük geliyor. Ne yapacağız şimdi? Küçük bir problemimiz var ki ben lacivert renge hangi renk kemer ve çanta takılır bilmiyorum. Ya da takılır mı onu da bilmiyorum. İki seçeneğim var çünkü kemer takma konusunda ısrarcıyım. Bu kemeri tam olarak ne hayal ederek aldım hiç bilmiyorum. Ama çok da beğeniyorum ve bu halini de beğendim. Sadece sizin için bunu da denedim ama tabii ki benim gönlüm diğerinden yana. Bir şey söyleyeyim mi? Çok beğendim. Düşüyorum. <laughs> Bir kırmızı çantam olsaydı bu kombin patlardı. Ama bilin bakalım ne yok. Yine bu çantayı taksam ne dersiniz? Başka da bir seçenek yok gibi. Şöyle bir gözlüğümüzü de takalım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yorumunu yapmayı ve beni takip etmeyi unutma. Kocaman öptüm.